Arkadaşlar merhabalar. Bugün daha bir soruya bakacağız. Arkadaşımız sormuş. Selam hanımefendi, aklımda fikrimde olan kadına ciddi adım atarsam nasıl tepki alırım diye soruyor. Ee, arkadaşımıza cevap veriyorum ee, ve bakıyoruz. Belki de size de iyi gelir. Yani böyle sizin de bir durumunuz olabilir. O yüzden siz de e, izlemelisiniz, bakmalısınız ve alıp kabul etmelisiniz. <laughs> Tamam, bakıyoruz. Aklımdaki fikrimde Aa, pardon, aklımda fikrimde olan kadına ciddi adım atarsam nasıl tepki alırım? Çok güzel tepki alırsın. O da seni bekliyor, tamam mı? Çok bekliyor. Gördün mü? Yani böyle kedisi var. <laughs> Kedisiyle her gün oturuyor böyle pencerenin yanında seni bekliyor. Ne zaman sen adım atacaksın ya? Yani kötü söyler, tamam söylemeyeceğim ama burada yani çok güzel kadın bana benziyor, tamam mı? Ee, nasıl tepki alırım? Tamam, kendisini böyle kapatabilir. Yani kendisini, yani sana da söyleyebilir. Ha, ben ilişki istemiyorum, yalnızlık istiyorum. Yani ben ilişkiye hazır değilim falan. Ama yalan, yalan, tamam mı? Çünkü seni çok rüyalarında görüyor, seni çok düşünüyor. Ee, nasıl tepki alırsın? Ee, tamam, e, böyle biraz e, naz edebilir yani insan. E, böyle e, kadın gibi kadın yani ya, tamam mı? Ama sen güzel tepki alırsın, tamam mı? Bu insanla bir de daha bir şey söyleyeceğim. Aile de kurabilirsin yani insanla, tamam mı? Çünkü burada çok güzel bir kadın senin hayatına gelmiş e, ve bunu şu e, Joker gibi kendini <laughs> e, şey etme e, ve bunu kaybetme demek istiyorum, tamam mı? Böyle bir şans, böyle bir kadın hayatına her gün gelmiyor. O yüzden e, sen aklının yerine al ve bu ilişkiyi kaybetme, bu kadını kaybetme. Çünkü kadın çok güzel gerçekten. Çok güzel, seni çok destekleyici, destekleyecek, seni, sana çok duygusal e, da, davranacak, e, sana çok e, yani çok ince, çok derin bir kadındır, tamam mı? O yüzden e, bu ilişkiye sen şans vermelisin, adım atmalısın. E, sonunda sen adam adam gibi adam yani davranmalısın, <laughs> tamam mı? Çünkü burada kupa ikilisi diyor ki çok büyük bir aşk yaşayabilirsiniz bu ilişkide. E, çünkü kadın çok güzel. Yani çok gerçekten. Mesela ben senin annen olsaydım da derdim ki e, oğlum <laughs> Ayaz'cığım e, kaybetme bu kızı derdim. Çünkü bu çok güzel bir şans senin hayatına geliyor derdim, tamam mı? E, ama maalesef ya da <laughs> e, ben senin annen değilim. O yüzden e, canım arkadaşım, bu adımı at e, ve bak nasıl güzel hayatın değişecek. Çünkü insanın bereketi var, insanın enerjisi çok büyük. İnsan çok güzel e, e, hayatına çok güzel şeyler getirebilir. Al kabul et, teşekkür ederim. Sen de çok aşık olacaksın. Bu da aşık olacak ve iki, iki e, kupa ikilisi diyor ki siz çok büyük bir aşk yaşayabilirsiniz. Çok güzel yani, çok güzel bir şey oldu, bakım oldu. Ee, her kendi güzel enerjimi de sana gönderiyorum. E, al kabul et ve her şey inşallah iş, e, hayatına güzel olsun. Teşekkür ederim. Bay bay.